Merhaba sayın seyirciler. Minişler Güzellikli programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle isminden de belli olduğunu, olduğu üzere Minişler Güzellik Yarışması yapacak. Tam dört jürili ve altı yarışmalı olacak. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden jürilerimizi çağıralım. İlk jürimiz Gökkuşağı Bey. Merhaba. Kendisi ünlü bir şairdir. Programımıza hoş geldiniz. Her gün şiirlerini okurum. İkinci jürimiz ise Cookie Bey. Kendisi ünlü bir şarkıcıdır. Üçüncü jürimiz Badem Hanım. Hepinize merhaba. Kendisi ünlü bir şarkıcıdır. Muhteşem sesiyle herkesi hayran eder. Ve son jürimiz ise Gümüş Bey. Kendisi ünlü bir aktördür. Vücudundan da belli zaten. Hepinize merhaba sayın izleyiciler. Programımıza hoş geldiniz. Evet, bütün jürilerimiz toplandığına göre artık yarışmacılarımızı çağırabiliriz. Toplam altı tane jüri yarışmacımız olacak. O zaman hadi yarışmacılarımızı çağıralım. Birinci yarışmacı gelebilir. Merhaba. Size, size de merhaba. Merhaba sayın seyircilerim. Benim adım Karamel. Ee, on dört yaşındayım. Yani sekizinci sınıfım. Buraya kendim ne kadar güzel olduğunuz göstermeye geldim. Çok güzelim. Ee, kafamdaki kurdeleyi çok sevdiğim için kendimin güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten ailem de arkadaşlarımla çok güzelsin, bu yarışmaya katıl dediler. Ben de onlardan cesaret alarak buraya geldim. Ee, sorunuz var mı? Yani bütün puanınızı bana verirsiniz umarım. Hmm. Yaşına göre bayağı güzelsin. Teşekkür ederim Gümüş Bey. Umarım beni seçersiniz. Umarım birinci olurum. Ee, sözlerim bu kadar. Görüşmek üzere. Evet, isterseniz puanlarınız, puanlarınızı verebilirsiniz jürilerimiz. Ben dokuz veriyorum. dokuz. Siz? Ben yedi veriyorum. on altı puan. Cookie Bey, siz? Ben beş veriyorum. yirmi bir puanla. Ben on veriyorum. otuz bir puanla uğurluyoruz da gitmiş zaten. O zaman biz ikinci e, yarışmacımızı çağıralım. İkinci yarışmacı gelebilirsiniz. Ben geçeyim şöyle.
Merhaba. Tanıt bakalım kendini. Tabii ki Badem Hanım. Benim adım Pinky. on üç yaşındayım, yani yedinci sınıfım. Eee, bence gayet tatlıyım ve tatlılığımla kazanabileceğimi düşünüyorum. Beni seçmezseniz bin pişman olursunuz. Çünkü benim gibi tatlı bir kızı nasıl seçmezseniz zaten inanamıyorum. Çünkü beni bu tatlılığımla beni seçmeyen de ne bileyim, değil mi arkadaşlar? Çok tatlıyım. O yüzden ıı, beni puanlamanızı rica ediyorum. Hatta direkt rica, rica, rica etmiyorum. Direkt lütfen verin. Çünkü ben o güzel kupayı, harika ötesi kupayı hak ediyorum. O yüzden bu şirinli, şirin yüzümü somurtkan yüzüne çevirmeyin. Bu kadar. İlk başta melekti, sonra şeytana dönüştü. Bu ne biçim bir miniş ya? Biz en iyisi puanlamaya geçelim. Evet, ne dersiniz Gümüş Bey? Ben beş veriyorum. Ben de beş. on puanla Cookie Bey siz? Ben yedi veriyorum. on yedi puanla devam ediyoruz. Siz Gökkuşağı Bey? Ben dokuz veriyorum. Tamam, yirmi altı puanla gitmiş. O zaman biz üçüncü yarışmacımızı çağırıyoruz. Ben şuraya geçeyim. Herkese merhaba tatlı jürilerimiz. Size, size, siz, ay, size de merhaba sayın izleyiciler. Kendimi tanıtayım. Ben Çiçek, yani adım Çiçek. on yaşındayım, yani beşinci sınıfım. Ee, sanırım tek en küçük yarışmacı ben olduğum için kazanma şansım bende daha yüksek. Umarım beni seçersiniz çünkü ben aşırı tatlıyım. Ee, ismim kafamdaki doğuştan dövmeden geliyor, Çiçek. Baksanıza ne kadar güzelim değil mi kafamdaki çiçekle? İsmim de zaten bundan geliyor. Yani beni seçeceğinizi umuyorum. Ee, o kupayı istiyorum. Çünkü kardeşime hava atmak istiyorum. Çünkü diyor ki sen bu kupayı kazanamazsın. Sen bu kupayı hak etmiyorsun. Ben senden daha güzelim diyor. Sen, sen öyle can, sen öyle san canım. Ben o kupayı alır, alınca göreceksin. Neyse, görüşürüz. Direkt onu hak ediyor bence. Ay bence de ben on, yirmi oldu. Ee, siz bilirsiniz. yirmi puan siz. Bence ortaydı. beş veriyorum. yirmi beş puanla ben yedi veriyorum.
Ciddi misin? Gerçekten yedi mi veriyorsun? O kız yani çok gıcık ya, neden yedi? Ama beğen, sen bana beğenmediğimi söylemiştin. Evet, beğenmemiştim. Of tamam, dört vereceğim. Açıkçası gerçekten de çok çirkin bir kızdı. Çok bilmişti. Peki o zaman yirmi dokuz puanla... E, ben neden sürekli zor oluyorum? <laughs> Kesin ben kazanacağım. Ve kardeşime hava atacağım. Dördüncü jüri. Selam buralar. Ben hemen geldim çünkü ben kimseyi bekletmem. Çünkü çok yakışıklıyım buralar. Değil mi? Merhabalar, benim adım Tarçın. Ee, on iki yaşındayım, yani altıncı sınıfım. Beni seçin çünkü ben çok yakışıklıyım ve havalıyım. Buraya sadece kızlar gelebilir diyorlar ama ben yine onları umursamadım hiç. I don't care onlar. O yüzden katıldım. Bir erkek olarak kesinlikle birinci olacağım. Çünkü kendime inanıyorum. Buradan kız arkadaşıma selamlar. Merhaba. Beni seçmenizi umuyorum. Ee, hadi nokta, görüşürüz. O zaman siz puanlamanızı hop hop. Size bir şey söyleyeceğim jüriler. Eğer beni seçmezseniz size bir şey söyleyeceğim. Ve umarım kesin, kesin kaybedeceğim ama kaybedeceğimi hissettiğim için size bir şey söyleyeceğim. Sizi kıskandıracak bir şey. Ee, program kaynatıyorsun şu an. Umurumda değil. Hemen lafımı söyleyeyim de gideyim de rahatlayayım. Kaybetsem bile üzülmeyeyim diye. Çiçeğim şekil, önümden çekil. <laughs> Harika bir sözdü. Bu kız kafayı yemiş. Neyse o zaman lafınızı, yani puanlarınızı verebilirsiniz. altı, beş, on bir puan. Ee, iki. Of next ya, beş, on altı. Siz? Ee, ben dört veriyorum. yirmi puan. Toplam yirmi puanla Tarçın Bey'i uğurluyoruz. Beşinci yarışmacımız. Merhabalar. Benim adım Pamuk. Ee, on dokuz yaşındayım. Yani lise birim. Aa, sen gözlük mü takıyorsun artık? Evet. Tanışıyor musunuz? Ha evet, bir geçen sene yarışmada ben de burada jüriydim. O da tekrar, o da geçen sene yarışma işte oradan tanıştık. Lütfen beni seçin çünkü bir önceki yarışmada dördüncü olmuştum. Burada kesin iki, kesin burada birinci olacağım. Of, bu gözlükle iyice çirkinleştim değil mi? Bayağı çirkinleştim. Neden katıldıysam kesin bu sefer sonuncu olacağım ha. Neyse, bu laflarım umarım kalbinize okunmuştur. Çünkü kendimden nefret ediyorum şu an. Annem sordu. Sen çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Kesin birinci olursun dediler. O yüzden katıldım. Yoksa katılmayacaktım bu rezil halde. Kameraya çıkacak değildim ya. Lütfen puanınızı bana verin ki anneme rezil olmayayım. Ellerinizden öpüyorum.
Ee, o zaman ben gidiyorum. <laughs> Ah eski oyuncum. Seni özlemişim doğrusu. on veriyorum. Ben yedi veriyorum. on yedi puanla. Ben beş veriyorum. yirmi iki puan. beş. yirmi yedi puan. Ve son oyuncumuz gelebilir. Yani yarışmacımız. Merhabalar. Merhabalar, benim adım Lollipop. Ee, yirmi üç yaşındayım. En büyük kişi benim. <laughs> Bu arada biliyor musunuz, ben aslında hem melek hem de şeytanım. Yani melek olduğumda sesim böyle oluyor. Çünkü şu an meleğim. Ama şeytan olduğumda sesim <laughs> böyle oluyor. Ben şeytan olunca böyle oluyorum. Ama şu an ben melek olduğum için sesimi değiştirmek istemiyorum. Ben aslında çok sinirli bir kızımdır ama şu an hiç sinirlenmek istemiyorum doğrusu. O yüzden lütfen beni birinci yapın ve birinci yapmazsanız çok pişman olursunuz. <laughs> Her neyse, birazcık fazla şey yaptım. Umarım korkmamışsınızdır. Çünkü sizi korkmak çok isterim. Ay çok mu şeytanlaştım ya? Kızım iyi misin? Ay iyiyim tabii ki de. O ne, o ne biçim bir söz. O zaman ben sizi en iyisi korkutmadan gideyim. Olur mu? <laughs> Mutasyon geçiriyor galiba. Neyse, eskiden bana da olmuştu zaten. Sıfır. İki. İki puan. Hayatımda, hayatımda verdiğim en düşük puanı vereceğim. Bir. Dört puan. Dört bende. Sekiz puan. Ve en düşük puanı maalesef Lollipop aldı. Madem her şey bitti, o zaman bütün yarışmacılarımızı buraya çağırıyoruz. <laughs> Kesinlikle birinci aldım. Kıskanacaksınız. Ay neden sürekli ben şeytanlaşıyorum? Ay pardon. Sorun değil. Of, kızların arasında olmak ne kadar utanç verici ya. Hiç, hiç erkek katılan da yok mu ya? Neyse, umarım habere girerim. Güzel yarışmasına katılan ilk erkek yarışmacı. Ay ne güzel olurdu ya. Evet, ilk öncelikle ay <clears throat> ilk öncelikle yarışmamıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederiz. Çok güzel yarıştınız. İsterseniz ben ilk hem şimdiden birincimizi açıklayayım. Dinleyin, birinci açıklanacak. Birincimiz otuz bir puanla. Neden otuz birde? Neden otuz bir? Ben de bilmiyorum, vallahi jürilere bağlı. otuz bir puanla Karamel birinci. Ne? Nasıl? Nasıl ya? <gasps> Dönüşüyorum ben ama. Ama bak böyle olmadı jüriler. Bak sizinle ödeşeceğiz sizinle.
<laughs> Teşekkür ederim. Kupamı alayım lütfen. Aa, tabii ki de. Al bakalım tatlım. Ay teşekkür ederim. Ee, fotoğrafımı çeker misiniz? En son çekeceğiz. Hmm, peki. Sizi de evlerinize gönderiyoruz. E, ikinci kim oldu acaba? Ee, ikinci bir dakika hemen bakayım. yirmi dokuz puanla Çiçek oldu. Oh, en azından ikinci olmuşum. Sonuncu kim oldu? Siz. Aa bak sinirleniyorum ama, bak sinirleniyorum ama. Uf. Di- diyeceğim hiçbir lafım yok ya. Uf demiştim kaybedeceğim diye. Ne, ne diyeyim başka? Kısmet kısmetim böyleymiş. Belki seneye birinci olacağım. En azından ikinci oldum. Buna da şükretmem lazım. Birinci gelebilirsin kur... Ee, bir... Ay adın neydi senin? Karamel. Ay geldim. Fotoğraf çekilelim. Jürimiz siz de gelin. Ay sonunda fotoğraf günü. Fotoğraf zamanı geldi sonunda. E, kameraman çekebilirsiniz. Gülümseyin. Çıkırt. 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 Tamamdır, ayrılabilirsiniz. Ay çok şükür. Anne bak kupa aldım. Umarım, umarım bu programı izliyorsundur. Çok güzel bir hediye getirdim size. Çok mutluyum. Ben de gideyim bari. <coughs> Bu zamanlarda çok hastayım. Yani ben. Yönetmen değil ben. Sanırım videoyu yine ben kapatacağım. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umarım bu videomuz yüksek bir beğeni alır ve abonemiz artar. Şu an dört yüz doksan aboneyiz arkadaşlar. dört yüz doksan inabil-, inanabiliyor musunuz? Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, birazcık fazla ol-, birazcık uzun sürdü ama ne yapalım? Komik olması için fazla zaman gerek, fazla zamana ihtiyacımız var. Şu, e, sıkıcı olması için beş dakikada bitiririz yani, değil mi? O zaman çok uzatmadan, neredeyse on beş dakika olacak çünkü. O zaman hiç uzatmadan mutlu kalın, sağlıklı, sağlıklı kalın, takipte kalın, hoşça kalın. <laughs> Ay ne çekiyorsun ya? Kapat, kapat.